Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, Türk Sırları. Bugün sizin için özel bir haberim var ama önce kanalıma abone olmanız ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanız gerekiyor. Beni gerçekten mutlu ederdi. Magazin dünyasının en çok konuşulan ve sevilen isimlerinden Barış Baktay. Bu kez bir dizi veya kırmızı halı görüntüsüyle değil, içten bir itirafla sahneye çıktı. Güzelliği, zarafeti ve başarılı oyunculuk kariyeriyle her zaman dikkat çeken Baktay, özel hayatında bugüne kadar pek bahsetmedi. Bir duyguyu ilk kez dile getirdi, ebeveyn olma korkusu. Bir dergiye verdiği özel röportajda duygularını açıkça dile getiren oyuncu, "Evlenmeyi ve çocuk sahibi olmayı düşünüyor musun?" sorusuna beklenmedik bir açıklamayla yanıt verdi. Konuşmasına çekinerek başlayan Barış, konunun özüne dokunan bir cümle kurdu. Ebeveyn olmaktan korkuyordum. Bu yüzden Barış'ı yarı yolda bıraktım. Bu cümle hem sosyal medyada hem de dergi sayfalarında anında yangın gibi yayıldı. Herkesin merakla takip ettiği Barış-Barış ilişkisinde ayrılığın henüz net bir nedeni ortaya çıkmamışken, bu sözler adeta kilitleri açtı. Barış, ebeveynlik fikrinin hayatında her zaman özel ama karmaşık bir yer tuttuğunu söyleyerek röportajına devam etti. iki bin on dokuzda annesini kaybettikten sonra ebeveynlik kavramının sadece sevgiden değil, aynı zamanda kaygı ve eksiklikten de örüldüğünü açıkladı. Annemden sonra birine bu kadar bağlanma fikri beni korkuttu. Çok küçük yaştan itibaren çocuk sahibi olmanın sadece mutlu bir tablo olmadığını öğrendim. Ebeveyn olmak, onlara dünyayı anlatmak. Ama aynı zamanda bir gün sizi kaybetmeleri durumunda kalplerini kırmak anlamına geliyor. Buna hazır hissetmiyordum. Barış Baktay'la ilişkisi sırasında zaman zaman gelecek planlarının gündeme geldiğini ve konuya daha net yaklaştığını sözlerine ekledi. Barış'ın aile kurma konusunda güçlü bir isteği olduğunu ancak henüz buna hazır olmadığını belirten Baktay, Barış mükemmel bir koca ve harika bir ebeveyn olurdu. Ama ben onun yanında eksik kalırdım. Ben evet derken o hayır diyordu. Bu yüzden geri adım attım, dedi. Röportajın yayınlanmasının ardından sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. Bazı kullanıcılar Barış'ın açıklamasını son derece cesur ve samimi bulurken, Bazıları da Barış'ın bu süreci nasıl atlattığını merak etmeye başladı. Oyuncuya yakın kaynaklara göre Barış Baktay ayrılığa kızgınlıkla değil, anlayışla karşılık verdi. En yakınlarına "Bazen aşk ayrılıkla başlar" dediği bildirildi. Bu açıklama, Barış'ın şu ana kadar sessiz kaldığı kişisel çatışmaların perdesini biraz daha aralıyor. Ebeveynlik korkusu sadece bireysel bir çekingenlik değildi. Geçmişin izleriyle, kayıp acısıyla ve geleceğe dair belirsizlikle harmanlanmış derin bir duygusal durumdu. Barış, röportajı şu cümleyle sonlandırıldı. Belki bir gün ama o gün gelene kadar kimseyi karanlığıma sürüklemek istemiyorum. Bu açıklama, geçmişte yaşadığı derin bağları hala yüreğinde taşıyan, kendisiyle yüzleşen bir adamın en net yansımasıydı. Barış Baktay, Boğaç.